Yeniden merhabalar sevgili yay, yükseleni yay, güneş ve ay burcu yay olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım ve ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumla sevgili yaylar tarot destekli kahve falıyla haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli arkadaşlar. Hala bakıyorum ki izleyip de kanalıma abone olmayanlar var, beğenmeyenler var. O güzel kalbinizden geçen yorumu paylaşmayanlar var ve bu durum beni çok üzüyor arkadaşlar. Sizler için her hafta yeni yeni videolar çekeyim. Her hafta yeni yeni güzellikler getireyim size ve her hafta geçtiğimiz haftadan daha güzel olması için, daha pozitif olması için mücadele edeyim. Ama bakıyorum ki burada bir emek yoksunluğu var. Yani emeğime saygı göstermeyenler var. Burada hepinizi saygıya davet ediyorum. Çünkü ben de çok zorlu bir dönemden geçtim. Bu seviyeye gelene kadar çok badireler atlattım. Gerek geldiler konuşmamla dalga geçtiler, gerek geldiler benimle soğuk bir savaş haline girdiler. Onlara rağmen ben işimi dosdoğru yapmaya niyet ettim ve niyetimi bu dönemde ilerlettim. Yanımda olan çok ciddi boyutta arkadaşlarım var. Hepinize çok minnettarım. Ama olmayanları da davet edeyim. Bu arada katıl butonu üyeliği var. Üyeliğinizi yaptıktan sonra WhatsApp'tan günlük burç yorumları grubuma dahil olabilirsiniz. Özel ve kişisel danışmanlıklar tabii ki vereyim arkadaşlar. Bunun için de bana sadece WhatsApp'tan mesaj atmanız gerekiyor. Bazen direkt arıyorsunuz. Emin olun ki direkt arayanlara cevap veremiyorum. Ya video başında oluyorum ya dışarıda oluyorum ya okulda oluyorum ya işte oluyorum. Yani böyle bir saniyem bir saniyeme uymuyor arkadaşlar. O yüzden hani özel bakımlar için bana mesajınızı atın. Zaten siz mesaj attıktan sonra otomatik bir mesaj sizi karşılayacaktır. Sonrasında ben size hemen ilk boşluğumda hızlıca geri dönüş sağlayacağım. Şöyle kameramızı kendimize getirelim arkadaşlar. Bu benim fincanımın içi. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili yay, yükseleni yay, güneş ve ay burcu yay olan sevgili arkadaşlarım. Maşallah, subhanallah, dışarıdan alacağın güzel bir haber ve bu haberle beraber dökeceğin temiz ferahlı gözyaşı. Yani temiz ferahlı gözyaşı döküyorsun sevgili yay. Kendin kendine bir şeyler yapmaya başlayacaksın. Özellikle başlattığın şeyler burada yeteneklerini, hobilerini, burada böyle dost doğru, ileriye doğru yönelmek istediğini ve bu yönelmek istediğin konuyla alakalı sanki böyle var ya gelişini ertelemeden, gidişini ertelemeden odaklandığını söyleyebilirim. Ve bu hafta çok yoğun bir hafta senin için sevgili yay. Çünkü neden? Bazı insanlar senin başaramayacağını, bazı insanlar senin Birlikte böyle tatlıyla tuzlusuyla bu yolda ilerleyemeyeceğini, bir anda çöküş yaşayacağını hayal etseler bile ne olursa olsun sen hak ettiğini alıyorsun. Çünkü emek verdiğin ne varsa bunların karşılığını tek tek alacaksın. Hani buna da maşallah subhanallah diyelim, değil mi? Yani bir şeyler güzel oluyorsa maşallah da diyelim. Yani hayatında artık bir denge, bir uyum, bir şeyler başlamaya başladı. Geçtiğimiz dönemde çok sıkıntı yaşadığını, özellikle bu sıkıntı yaşadığın dönemde eğitimini yarım bıraktığını ve bu eğitimini yarım bıraktığın için hala bir şeylere tam odaklanamadığını, kurduğun ya da başladığın iş neyse bu aslında senin eğitiminle alakalı da olabilir. Birilerinin eğitimsiz demesi, birilerinin görgüsüz demesi, birilerinin bencil demesi seni girdaba sokmasın. Çünkü keskin sirke küpüne zarardır. İstedikleri kadar konuşsunlar, söylesinler. Sen bildiğine odaklanacaksan sevgili yay. Burada da anlatmak istediğim şu: birileri seni çöküntüye uğratabilir. Bunun için mücadele verebilir ama sen bir yay burcu olarak vuracaksın, 12'den vuracaksın hem de. Bu öyle lay lay lom bir iş değil, tamamen ciddi bir iş. Bu dönemde otoriterliğini ele alacaksın. Bu dönemde işlerim istediğim gibi gitmiyor ama ben hem eğitim hayatımı hem iş hayatımı ikisini aynı anda yürüteceğim ve bu ikisinin bana getireceği başarı da kariyer başarısı. Yani bu benim kariyer başarım gerçekten de böyle tutukluk yaşadığım ya da böyle konular varsa bunlarla alakalı çok güzel bir şeyler aktif oluyor. Çünkü sen artık şifalanmayı seçtin. Hani çocukluğundan beri, gençliğinden beri böyle yaşayamadığın bazı duyguların vardı sevgili yay. Böyle yarım kalmışlıkların vardı. Mesela böyle ciddi bir ortamda anlatamadığın, anlatmak isteyip de anlaşılamaktan korktuğun bir şeyler vardı. Bugün çatara patara kütere bunları anlatmak istediğini, içinden geçen duyguları lanse etmek istediğini, bu gerek dediğim gibi iş olsun, eğitim olsun, kariyer olsun, aşkın olsun. Yani bir şeyler artık senin için safa kalktı. Yani sen de bununla beraber şaha kalkırsan sevgili yay, şaha kalkırsan ve şahlanırsan artık değilsen ki tamam. Ya herro ya merro, tamam değilsen arkadaşım. Çünkü öyle olması gerekiyor. Sağa koydun olmadı, sola koydun olmadı, öne koydun olmadı, arkaya koydun olmadı. Ortada kaldın. Ama yiyiciler, yobazlar, fitneciler, fücurcular her biri bir taraftan çıktı. Bugün kime, neye, niçin odaklanacağını şaşırdın. Şaşırma. Bunlar her zaman vardı. Sen bir düşün. Çocukluğunda neyi istiyordun? Neyin savaşını verirdin? Ve gençliğinde hangi şeyler senin içinde ukde kaldı? Ukdelerine odaklanacaksan sevgili yay.
Zaten özünde bir gerginlik var. Yani potansiyel olarak bir gerginlik yapın var. Ama sen bu tarafına değil de yaşayamadığın taraflarına odaklanırsan. Evet değilsen asi bir karakter olabilirim. Sıkıntılı bir insan olabilirim. Arada bir fevri davranabilirim ama ben özümde kötü bir insan değilim. Sadece burcumun getirdiği bazı özelliklerden kaynaklı böyle şeyler yaşıyorum. Yoksa özümde kötü bir insan değilim deyip son noktayı koysan sevgili yay. Daha da gitmiyor. Bu da senin tabağının içi sevgili yay. Sizler de benimle beraber görün canlarım, ciğerlerim. Elimde kirlendi ama neyse. Şimdi kendine bir koruma kalkanı oluşturacaksan böyle küçük küçük gördüğün bazı sıkıntıların var. Bunlar daha çok böyle büyümesin. Daha çok böyle gün yüzüne çıkmasın diye şu an küçük gördüğün ne varsa bu konuları ele al. Sanki yarın bir gün önünde dağ gibi olmasın diye. Ve burada sanki aldığın değil de verdiğin bir masumiyet var ve bunu koruyacaksan. Çünkü sen iyi niyetini korumak için, saflığını korumak için aslında arkadaşların, eşin, dostun, ailen, akraban derken hani burada var ya, sanki birileri senin elinden bir şeyleri almak istiler ki sen bu dönemde sezgilerin çok yüksek olacak. Özellikle bu senin rakiplerin, düşmanların neyse bunlar seninle uğraşmak isteyebilirler. Kişiler neyse karakterleri de odur. Sen ne hissedeceksin, ne yapmak isteyeceksin? Burada buna odaklanacaksan sevgili yay. Çünkü kaos geliyor. Bak. Kaos geliyor. Gardını almazsan bu kaosun kölesi olursan. Hani bir şeyler var üstü kapanan mevzular gibi. Ve bunlar için verdiğin bir mücadele var. Ve sen burada değilsen ki atın şahlanması, şahın yükselmesi ve matlaşan bir hayatımın yeniden renk bulması için mücadelemi vereceğim. Keskin ve sağlam olacağım. Sağlıklı kararlar alacağım ve bazı kararlarımı radikalleştireceğim deyip son noktaya koysan. Bu kaos geldiği gibi gider. Çünkü sen son noktaya koydun. Ve bir para akışı. Bakın, güzel bir para akışı. Bu para akışı sana iyi gelecek. Ruhuna, bedenine, benliğine iyi gelecek. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Ne olursunuz kanalıma abone olun ve abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalımda katıl butonu var. Bu üyelere özel bir katıl butonu var. Oraya üyeliğinizi yapın. Ekran resmi alıp bana WhatsApp'tan atın. Ben de sizi günlük burç yorumları grubuma dahil edeyim. Çünkü Üyelere özel videolarım var, burçlarım var, onlara özel hikayelerim var. Sizler de katılmak isteseniz dediğim gibi katıl butonundan bunu aktif edebilirsiniz. Ve lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Yani bunu videonun ortasında söyledim. Kusurum varsa affola. Lütfen arkadaşlar. Yani bakıyorum ki emeğime bir karşılık alamıyorum. Bu beni üzüyor arkadaşlar. Bir de kameramızı şöyle biraz kaldıralım. Şimdi burada bakalım sen ve o neler yaşıyorsun, neler oluyor, bu ilişki nereye gidiyor abi? Her anlamda güçlü bir karaktersin. Düştüğünde kalkan, zor durumda koşan, aşktan mutluluk isteyen, vazgeçmeyen birisin. Evet. Ama şöyle bir şey de var. Bazı korkuların var, bazı endişelerin var, bazı şeylerde yarı yolda kalabileceğim hissiyatı da var. Bak bu da var sende. Şu an sana dokunulmasını istemiyorsan çünkü şu an çok girdaplı bir dönemdesen, hayatındaki kişiyle çok böyle inişli çıkışlı bir dönem yaşadın ve artık dedin ki ben inişli çıkışlı bir dönem istemiyorum. Beynim sağlam, bedenim sağlam, ruhum sağlam. Burada sağlam olmayan duygularımdı. Belki benim değil de onundu. Ve bu partnerine bir haber gönderiyorsun. Bir şeylerin farkında mısın? Buna rağmen bir şey yapmayıp olduğun yerde eli kolu bağlı kalmak sana ne kazandırıyor? Neden kendin için, benim için doğru olanı yapmıyorsun? Neden karar vermiyorsun? Neden gelip de bizi bir üst seviyeye çıkartmıyorsun? Aileler duydu, eşimiz duydu, dostumuz duydu, arkadaşımız duydu. Yani resmen bir çorba yaptık. Gelen tuz attı, biber attı, gelen suyunu az koymuşsan deyip su kattı. Yani herkes bir şeyler bu ilişkiye kattı. Tek bir şey katmayan sensin. Ben artık çok yoruldum ve artık seninle ilgilenmek istemiyorum. Çünkü sana karşı duygularımı sürekli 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 manipüle edilsen ve benim duygularımı köreltirsen ben bu ilişkide yokum deyip restini çekiyorsun. Sen restini çöktükten sonra o bir adım daha sana gelecektir. Ve iyi niyetli görünmeye çalışacaktır. Çünkü sana karşı arzuları var. Gel her şeye yeniden sıfırdan başlayalım diyecektir. Evlilik isteyecektir. Ama sen neden herkesin gözü önünde yapmadın da onların sonrasında yaptın deyip bu ilişkiyi bir sorgulayacaksan ve sorgulatacaksan. Burada aslında ne yapıyorsun biliyor musun sevgili yay?
Benim sözümün üstüne bir söz söylenmesini istemiyorum diyen bir yay burcu. Partnerin de kaçak göçek yaşamak isteyen, aslında böyle bir ev sahibi, bir aile babası, aile annesi, çoluk çocuk, sorumluluk gibi gibi bir şeyler düşünmeyen bir karakter. Burada seni çok zorlayabilir. Senin bildiğin aslında doğrudur. Onun bildiği aslında tamamıyla yanlıştır. Burada yok olan senin duyguların, ikilemde kalan senin duyguların ve arzuların. Duygularının ve arzularının yok olmasını istemiyorsun. Çünkü neden? Yoruldun ve bitirme kararı aldın. Hani başta da dedim ya, vuracaksın hem de 12'den vuracaksın. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayın. Hoşça kalın.